Herkese selamlar arkadaşlar. 10.000'lik güzel bir kasayla mekandayız, Sweet Bonanza'dayız. Şöyle keyifli güzel kazançlı bir ön çıkartmaya geldik. 2400'de aksın gelsin bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Günden güne kasalarınızı katlayıp güzel kazançlar alıyorsunuzdur umarım. Bizler de severek oynadığımız Bonanza'mızdayız. 4 şekerimiz var. Bir de çarpan atar mı? Güzel bir combo. Hadi bakalım, bir de 10 çarpan attı. Genelde artı 5 verince çarpan atmaz. En azından katını aldık 10 çarpanla. Umarım bir de kazanç olur şu artı 5. Artı 5'i verdin, gerisini boş yapma. 1 artı 5 daha var mı? Hadi bakalım, en kötü bahisi alalım. Karpuz yeşil karıştırdı ekranı. Olur, fena başlamadık. Bahisi alarak başladık. Bir kez daha 2400 diyeceğim dostlar. Arkadaşlar sizlerden ricam, hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinirim, mutlu olurum. Bu arada canlı yayınlarımıza başladı arkadaşlar. Oralarda güzel çekiliş ve etkinlik yapıyoruz. Bunları da kaçırmayın deriz. Şimdilik artık güzel komboların, büyük çarpanların gelsin. Kalplerin güzelliğine bakar mısın? Şu iki şeker yerine iki kalp atsana. Yine iki şeker. Yapma be Bonanza. Burayı da boş yaptı. Şöyle 2800 diyelim dostlar. Üzerine gitmeye devam. Umarım açık bet 2800'dür. Önce kasamızı toparlar, sonra da katlarız. 25 çarpanla başladı. Haydi be Bonanza. Erik. Bir 25 daha kaçtı.
En kötü bahis dedik abi, yine kesti 2 şekerle. Bakar mısın? 3 tane 25x'i kaçırdık. 3000. Artık şu açma germe hareketleri bitti Bonanza. Güzel kombolar, büyük çarpanlar bekliyoruz. Umarım orası burası olur. Güzel bir giriş yapalım. Hadi aslanım be. Karpuz. 5'e 6 11 çarpan. Hani gel güzel çarpanın artık. Ah be Bonanza ah. Bu kombonun hakkı 3 çarpan değildi. 15 çarpanımız var. Erik karpuz. Hadi bakalım 12 daha geldi. Lan 2 erik ondan sonrası mavi be. 27 çarpan. Hadi bakalım mavi de geldi. Daha neyi bekliyorsun çarpanı büyütmek için neyi bekliyorsun? 2 tane mavi mavi patlatmışız. 2 mavi atıyor. 3200. Merdivene devam. Bakalım buradan çevirecek mi Bonanza bize? Abi 25 yine kaçtı. En sevdiğimiz. Hadi bakalım 2 kalp daha gelir mi? Abi şu 4 şeker yerine kalpleri versene, kalpsiz Bonanza. Mavilere, karpuzlara bakar mısın? Artık çevir be Bonanza bizi buradan. İndir elmalarla büyük bir çarpan. Gel üzümlerle, yeşillerle büyük bir çarpan. Daha neyi bekliyorsun? Çarpanı büyütür müsün? Kalplere bak yine. Mavilere, kalplere bakar mısın? Mükemmel bir combo yakaladık. Çarpanı büyütemedik. Hadi be Bonanza, döktür şu ekranları artık. Döktür şu ekranları artık. Tatlı tatlı şu kalpleri gösteriyor, vermiyor. Ekran güzel. Ama kesti.
3600. Bonanza'nın açık betini bulmaya çalışıyoruz. Umarım açık beti burasıdır. Hadi be aslanım. Lan döktü şu ekranları be. Harbi şerefin yok lan. Harbi şerefin yok. Şöyle kalan kasamızda farm yapalım dostlar. Bakalım spin alacak mı bize? 4 şekeriyle. Oyun içerisinde 4 şekerini gördük. Fazlasıyla şekerlerini gördük. Bakalım şekeriyle şöyle sonlardan dönüş hikayesi yazabilecek miyiz? Burada da boş yapıyor. Burada da boş yapıyor. Girersek güzel bir betten gireriz. Hadi Bonanza. 2 şeker daha. İndir bakalım şöyle lap diye 4 şekerini. Şöyle son kurşunu da attık dostlar. Dostlar olmayınca olmuyor. Kazanmak kadar kaybetmek de var bu oyunda. Kazançlarımıza sayarız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.